Efendim geceniz güzel, uykunuz derin ve anlamlı olsun. Mikrofon çalışıyor mu çalışmıyor mu ona baktım. Geçen böyle bir kayda girmiştim uzun uzadıya böyle bayağı da dalmışım, muhabbet ettim. Kaçırmışım birçok şeyi. <laughs> Anlat anlat bir baktım mikrofon çalışmıyor. Efendim son iki bölümde, birkaç bölüm diyelim, Piç Galerici 3 geçersek, iki bölümde din, siyaset, ölüm, Müslümanlık üzerine konuştuğumda elbette bununla alakalı özel sorular ve hatta işte fikirler, münazara haline getirilebilecek konular ortaya çıktı. Bu beni çok heyecanlandırdı açıkçası. Onunla alakalı bir yorumla, yoruma karşı cevapla ilerleyelim istiyorum. Çünkü çok ilginç. Bunlar hem bize bilgi olarak da dönmüş olacak hem de kafamızdaki soru işaretlerini atmamızı sağlayacak. Evet, şimdi böyle çok güzel mesajlar da aldık. Eleştirel mesajlar da aldık. Ondan sonra öncelikle diyor farklı kanal Furkan Orhanlı kardeşimiz diyor ki: Sayın arkadaşlar, öncelikle selamlar. Farklı kanalların fanatiği olup herhangi bu kanal hakkında bilgi sahibi olmadan duyup direkt saldırıya geçen kısım sözüm sizlere olacak. Ben bir süredir Selçuk abimi takip ediyorum. Gerek YouTube gerek Instagram üzerinden kanalını büyütmek isteyen birisi en kısa yoldan videosunun beğenilmesini, yorum yapılmasını veyahut paylaşılmasını ister. Eğer atılan videoları biraz gezerseniz daha önce Selçuk Bey'in herhangi böyle bir talebi olmadığını görebilirsiniz ki kanalım, yani benim kanalım gibi bir telaffuzda bile bulunmamıştır. Eğer kanalın gayesi büyümek, tanınmak ve benzeri olaylar olsaydı emin olun şimdiye kanal çoktan kapanmış olurdu. Bakarsanız açık açık verilen emeğin karşılığının alınmadığını zaten görebilirsiniz. İnsanlar 30 dakikada bir saate deli paralar kazanabilirken bir video için bu vaktin çok daha fazlası harcanıyor. Bu kadar uğraşıp para kazanmak olsaydı gaye, prim olayları için söylüyorum sizin tabirinizle, kesinlikle uğraşılmazdı emin olun. Kitlesini kardeşi, abisi, bir dostu gibi gören bir vasfın böyle bir talebi olmadığı zaten açık ve net. Beyniniz yıkanıyor veya dolduruşa getiriliyorsunuz. Bir bilginiz, kanal hakkında tecrübeniz olmadığı halde gelip saçma olmaya çalışıyorsunuz, salça olmaya çalışıyorsunuz. Gerçekten gülünecek haldesiniz demiş. Bu kardeşimiz beni çok tatlı savunmuş. Çok teşekkür ederim kendisine. Bunu söylemek için de bu yorumu önce okuyayım istedim. Hakikaten özetlemiş bu durumu. Benim herhangi bir gayem yok burada. Öyle kanalıma abone olun. Kanalımda kanalım, kanalım gibi bir derdim yok.
Erol Bozkurt diyor ki din konusunda gerçekten bilgili bir abimiz gibisin. Aklımda İslam'la ilgili çok fazla soru var. Senin için uygun olursa din hakkında sohbet edebilir miyiz? Tabii ki de edebiliriz abi. Gerçekten kafamın içini yiyen cevabını bulamadığım çok soru var diyor. Abi belirli bir nefes sayısına kim bu? Tanju Güncel. Gencel, özür dilerim, Tanju Gencel. Abi belirli nefes sayısına hazır değilmişken gel o nimetin dibi olan nefesini kıvırcıkları harcama. Ben farklı bir şey var diye okumuştum, çok özür dilerim. Ama tatlı. Evet, abi cansın. Bana hiçbir şey inanmıyorum diyor. Onur diyor ki son 10 yıldır falan hiçbir şeye inanmıyorum fakat şu ılıman yaklaşım beni biraz dinlemeye itiyor. Ha sonuçta yine inanmıyorum ayrı ama en azından sohbet dinlenilebiliyor. O bahsettiğin sözde cübbeli sarılıklara götümüzle güldüğümüzü de göz önünde bulundurursak durum iyi. Abi çok yakın fısıltı video gelir mi diyor. Gelir mi bilmiyorum. Aslında bu yakın değil mi? Daha mı yakın olması gerekiyor? Bir tane vardı. Evet, Cengiz Kürtoğlu. Cengiz Kurtoğlu'nun Kürtoğlu'su. Din konusundaki düşüncelerine katılmıyorum. İslam dini içinde olmayanlara doğru okumadıklarını ve İslam'ın kusursuz olduğunu savunuyorsun. Fakat Allah'ın Lat, Menat ve Uzza putlarından Allah putu olduğunu bilir misin mesela? Ya da Muhammed'in Kabe'deki putları kırarken o üç putu anlaşmalı olarak kırmadığını veya Kur'an'daki bir sürü çelişki ve saptırıcı ayetleri. Çok güzel bir ASMR olmuş. Sen okumuş birisin Selçuk abi. Böyle şeyleri takma diyor sevgili Cengiz Kurtoğlu. Kürtoğlu. Eyvallah kardeşim. Erol Bozkurt'un evet yorumunu arıyordum. Uzun uzadıya bir yorum. Çok detaylı bir yorum. Rahman 19-23 denizlerle alakalı ayetleri söylüyor. Maide suresinden, Tarık suresinden, Neml suresinden, Kehf suresinden, Nisa suresinden örnekler veriyor. Maide suresi 80. Ayetteki gibi apaçık şekilde durum belirtilmemiştir diyor. Rahman suresi 72. Ayet. Bu ayet cenneti anlatan ayetlerden biri ve cennette çadırlar içerisinde bekleyen huriler var. Kainatın yaratıcısı olduğuna inanılan Allah kıyamete kadar geçerli olan kitabında her çağın insanlarına neden hitap etmiyor? Cennetteki huriler çadırlar içinde olduğu müjdeleniyor. Çadırlar eski Arap bedevilerinin evi olarak kullanılırdı.
Cennete sarayla inşa etmek, cennete saraylar inşa etmek yerine Arap bedevilerinin zevkine ve yaşam kalitesine uygun olan çadırlar koymuştur. Ve içlerine de hurileri koymuş. Bu nasıl bir iş diyor. Beyyine suresi 6. ayet müşrikler için azap. Bakara suresi 6-7 ayet inanmayanları kalbi ve kulaklarına mühür vurmuştur. Tevbe suresi 5. ayet müşrikleri bulunduğunuz yerde öldürün. Maide suresi 38. ayet hırsızlığın cezası. Muhammed suresi 35. ayet barış hakkında öğüt. Bakara suresi 223. ayet kadınlar ekinliğinizdir, tarlanızdır. Ahzab suresi 53-55 peygamber adına konuşan Allah. Kalem suresi 15 ilk inen ayetlerdendir. Ayetlerimiz kendisinde okunduğu zaman öncekilerin masalları der. Daha Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir inmemiş ayet yokken Hz. Muhammed nasıl bir hikaye olay inmemiş değil inmiş galiba diyecekmiş. Hikaye olay anlatıyordu da İslam'a karşı gelenler böyle bir tez sunabiliyordu diyor. Mucizesi yok diyor Hz. Muhammed'in, yani sadece benim mucizem Kur'an-ı Kerim'dir demiştir diyor. Mucize gösterememiştir diyor. Ve çok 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 uzun bir şey, yorum dediğim gibi okuyabilirsiniz bunu. Yorumlarda mevcut. Peygamber genel olarak kusurlu günahlı kişilerdir. Tevrat yaratılışından bahsetmiş. Oradan kesitler verilmiş. Ve ayet ve bazı hadislerin %90'ının hatalı olduğunu, yalan olduğunu bildiğini belirtmiş. Amacının taşkınlık olmadığını, insanların inançlarını sarsmak olmadığını, sadece birçok soruyu araştırdığını ve bu bilinmezliğin kendisini yorduğundan bahsetmiş. Sevgili kardeşim, bununla alakalı biraz konuşmak isterim açıkçası. Şöyle, birincisi şu kısma sizin de dediğiniz gibi çok da destek vermiyorum. Yani tam teslimiyetle konuları kapatalım ve hiçbir şey araştırmayalım kısmı bana da çok doğru gelen bir yaklaşım değil. Fakat bununla beraber araştırdığımızda ve dediğim gibi Kur'an-ı Kerim'i tam manasıyla algılamaya başladığımızda işin rengi değişiyor. Mesela cümlelerinizden bir tanesiyle başlayalım. Dediniz ki Ahzab suresinde şu ayetle şu ayet arası Allah peygamber adına konuşuyor dediniz. Evet konuşuyor çünkü benim peygamberim Ya o kadar naif bir insandı ki saatlerce, günlerce evinde oturduğunuzda ağzını açamıyordu size. Onun evinde yiyip içiyorlardı, onun evinde sohbet ediyorlardı. Hatta dönem itibariyle şu anda Ramazan'dayız ve teravih namazlarında bile namazı eda ederken, teravih kılarken arkasına insanlar doluşmaya başlamıştı. Ya gidin dedi, bunu da farza çevireceksiniz. Yani bu farz olan bir namaz değildir. Fakat cemaat, topluluk işte şu anda günümüzde de gördüğünüz gibi götünden anlamış olacak ki camiler hınca hınç dolu, yatsıdan sonra işte bu teravih namazında tıka basa dolu. Fakat ne yazık ki sabah namazı, sabah ezanı okunduğunda camide hiç kimse yok. İşte biz dini böyle götümüzden algıladığımız için birazcık problem yaşıyoruz. Allah peygamberi adına konuşuyor. Evet, ayet geliyor, diyor ki peygamberin evindeyseniz ve evde yemek pişiyorsa bekleyin, yemeğinizi yiyin, tamam. Evde yemek yoksa o evden gidin, yemeğinizi yiyin gidin. Peygamberin zamanını çok almayın, peygamberi rahatsız etmeyin. Bakın o rahatsız olsa bile size söyleyemiyor. Kimsenin peygamberi rahatsız etmeye hakkı yoktur diyen bir yaratıcı. Fakat bunu tabi söylem olarak kim söylüyor? Peygamber söylüyor. Ne diyor? Diyor ki böyle dedi bana Allah diyor. Ayet. Vahiy geldi. Ayet bu. Şimdi siz buradan eleştirel baktığınızda yani peygamber kendi kendini, kendi rahatı bozulmasın diye böyle bir ayet geldi, uydurmasını yaptı diye düşünebilirsiniz elbette. Fakat bütün ömrünü bir tane cellabeyle geçirmiş. Üstü başı yırtık olmasına rağmen temiz olan bir peygamberden bahsediyoruz. Üzerinde yeni bir kıyafeti olduğunda onu birisi istediğinde hediye edebilen, aslında malda, mülkte, zevkte, sefada çok da gözü olmayan bir insandan bahsediyoruz. O insanın kendi rahatı için böyle bir uydurma mevzuyu söylemesi zannediyorum zaman olarak çok yanlış, çünkü aradan geçecek o kadar onca zaman bunu söylemek yerine en başta söylemesi gerekirken zorluğun içinde, sıkıntıların içinde, dertlerin içerisinde böyle bir cümle kuruyor olması yaratıcının söylediğini aktarmak zorunda olduğu için söylediği bir cümledir, ayettir, Allah'ın kelamıdır. Yani dönem itibariyle bugün peygamber yaşıyor olsaydı ve ben o dönemde diyelim, hatta öyle diyelim, o dönemde ben yaşıyor olsaydım ve peygamberin evine girip çıkabiliyor olma lüksüm olsaydı ben o evden kovulana kadar çıkmazdım. Çünkü alemlere rahmet olarak yaratılmış olan Hz. Muhammed'in evinin içinde bulunmak, onun dizlerinin dibini de bekliyor olmak arzu ettiğim en önemli şeylerden bir tanesi. Neden gideyim ki? Bir şey olmalı ki gideyim, birisi beni yollamalı. Bunu da Peygamber Efendimiz yapamıyordu. Yani böyle bir şey söyleyemez, insanları kırmaz, kıramazdı. Allah da bununla alakalı böyle bir ayet indirdi ve durumu oradaki insanlara aktardı. Öyle olmasa idi ben de o dönemde yaşıyor olsaydım peygamberin evinden dediğim gibi çıkmazdım. Şimdi Onunla beraber bir soru daha vardı. Onu da hemen söyleyelim. Ne demiştik hocam? Ya güzel sorular gelmiş ya da güzel konulara değinmiş kardeşimiz. Hakikaten ben çok beğendim yaklaşımlarını. Güzel yerlerden yakalamıştı yani. Evet. Mesela Müslümanlar, evet, Müslümanlar. Müşrikler için azap, ayet inanmayanları. Evet, mesela Bakara suresi 6. 7. ayet, inanmayanların kalbi ve kulaklarına mühür vurulmuştur. Arapça çok kelimeleri çok fazla anlam taşıyan bir din gerçekten. Ve işte anladığınız gibi anlamak durumu da hasıl oluyor biraz. Allah diyor ki onların kalplerine ve kulaklarına mühür vuruldu. Tıpkı bir boxer'la bir müdürün o kapısını çaldığınızda içeriye sizi almayan özel kalem müdürü gibi düşünün durumu. Özel kalem müdürü işte mühür. Kulağınıza ve kalbinize vurulan mühür, özel kalem müdürü. Siz boxer'la müdürün odasına nasıl çıkamıyorsanız Allah'ın da huzuruna bu kafada çıkamazsınız. O yüzden de o mühür vurulur. Önce bir üstünüze, başınıza, beyninize bir şeyler giyeceksiniz. Sonra Allah'ın huzuruna çıkacaksınız ki mühürler kalksın. Cennetle alakalı bir durum söz konusuydu. Rahman suresinde diyor ki cennette çadırlar içerisinde bekleyen huriler var denildi. Çadır bugün de günümüzde halihazırda kullanılan birçok yerde hatta 500 dolar gibi bir para ödeyerek içinde konaklamaya çalıştığımız çok şık çadırlar var ki bunların daha lükslerini düşündüğünüzde zannediyorum saraylara da gerek kalmaz. Bu buradan tutturmak çok aciz bir hareket olur. Şahsım fikrimce söylüyorum, kendi fikrimi söylüyorum. Kainatın yaratıcısı olduğuna inanan Allah kıyamete kadar geçerli olan kitabında her çağın insanlarına neden hitap etmiyor? Yani her çağın insanı işte 2022'de bugün çadırda yaşamak istiyorsun. Gidip 500 dolar ödeyip bir deniz kenarında çadırın içerisinde, lüks bir çadırın içerisinde yaşamayı arzu ediyorsun. Bu bugün bile mevcutta varken illa sana işte 1000 metrekarelik içerisinde 9 oda, 3 salon, 2 spa merkezi olan yerde huriler koyacağım diye açıklama yapıyor olmasını beklemen üzücü. Çünkü yaratıcı zaten sana zeka, akıl, fikir vermiş. Bu lüksü, bu şatafatı ve istenilen her şeyi verebileceğini kalem kalem anlatırsa senin geri zekalı olduğunu hissettirir. Hissettirmemek için bunu yapmıştır diye düşünüyorum. Senden kastım da sen değil, yani genel olarak hepimizden bahsediyorum.
Cennetteki huriler çadırlar içinde olduğu müjdeleniyor diyor. Çadırlar eski Arap bedevilerinin evi olarak kullanılırdı. Cennete saraylar inşa etmek yerine Arap bedevilerinin zevkine ve yaşam kalitesine uygun olan çadırlar koymuştur. Bugün Çinliler, Amerikalılar, İngilizler sırtlarında çadırlarla geziyor biliyorsunuz. İçlerinde hurileri koymuş. Bu nasıl iş diyor. Yani yaratıcı çadırın içerisine huri koyuyor ve işte bu nasıl iş, neden saraylara koymuyor hurileri? Söylemi biraz çocukça geldi açıkçası. Evet. Ne diyor? Nisa suresi ayet, madem bu ayette bu kadar üstü kapalı şekilde ifade edilmiş, neden Maide suresi 80. Ayette açık şekilde durum belirtilmemiştir? Diyor. Beyine müşrikler için azap. İnanmayanların kalbi, evet, müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün. Dönemi konuşuyor zannediyorum. Burada da işte dünü, bugünü ve yarını konuşuyor ya Kur'an-ı Kerim. Orada müşriklerle bir savaş halinde, hani müşrikleri bugün de bulduğunuz yerde öldürün diye bir tespitte bulunuyorsan tamam, ama dönemi anlatıyor ya, orada konuşuyoruz yani. Çünkü onlar da onları bulduğu yerde öldürecek. Öyle düşün. Barış hakkında öğüt, kadınlar ekinliğinizdir. Böyle değil, böyle hani buna üzülüyorum. Bak bu hareketler çok doğru hareketler değil yani. Kadınlar ekinliğinizdir değil, kadınlar tarla gibidir. Kadınlar aslında bu çok büyük bir nimet. Kadının doğurganlığından bahseden bir ayetten yani söz konusu. Ayet oradan geliyor. Kadının doğurganlığı, kadının bir tarla gibi oluş ve onu önden sürün. Onunla önden cima edin. Yani arkadan anal yolla birlikte olmanızın doğru olmadığını savunan yaratıcıya burada hastalıkları, rahatsızlıkları oluşturan bu cinsel yöntemin yanlış olduğunu, kadınlar bir tarla gibidir. Ekildiğinde meyve verir söylemini yanlış algılıyor olmamız bizim biraz ayıpımız gibi durur. Ben en azından böyle düşünüyorum sevgili dostum. Ahzab suresi 53-55 ile ilgili konuştuk. Allah peygamberi adına konuşuyor demişiz. Ve onun dışında bir yerde daha vardı bir soru. Soru değildi, bir açıklama. Şey diyordu işte, Peygamber Efendimizin şu kadar hanımı, şunlar boşanmış, şunlar cariyeleri, şunlar aldıkları, şunlar alamadıkları falan gibi böyle 50-60 tane kadın ismi yazan bir arkadaşımız vardı. Aynı insan mıydı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Hasılı yani nasıl iş bu diye yine orada da bir soru sorulmuştu. Tabi biliyorsunuz peygamberin aldığı hanımı boşadığı takdirde de o hanımla evlenme şansınız yok. Yani böyle bir durum söz konusu değil. Bu yüzden de dönemde mesela Uhud Savaşı'na gitmişler. Kadının kocası orada vefat etmiş. Şehit olmuş. Kadın evlenmek istemiyor başkasıyla. Peygamberin hanımı olursa şayet.
Onunla bir daha birinin evlenebilme şansı yok. Yani kadın bu arzu içerisinde yani ya Resulallah ben kimseyle evlenmek istemiyorum. Senin nikahın altında kalayım ve öleyim. Sana hizmet edeyim, sana hizmetkar olayım. Ama ben başka biriyle daha evlenmek istemiyorum demiş olan kadının peygamberin nikahına girmiş olmasından bahsediyorsunuz siz. Ama bunları sanki işte her gece 58 tane hanımını geziyormuş gibi bir duruma benzetip böyle lanse ediyor olmak çok ayıp olur. Peygamber Efendimizin böyle bir durumunun olmadığı Hazreti Hatice'den gelen işte yaş aralarındaki yaş farkına da baktığımızda oradan gelen hürmet, aşka olan hürmeti buradan anlaşılabilir. Zenginliğinden bahsedilmiş, çok zengindi, bu kadar insana nasıl bakabiliyordu falan gibi. Peygamber Efendimizin yine söylemlerinden bir tanesidir. Beni sevenin derdi fakirliktir der. Ben bana sevgi, saygı, hürmet gösterene fakirlik verebiliyorum sadece der. O da fakir bir insandı. Aslında fakirlik kavramı çok anlaşılabilir bir kavram. Zengin, para sıkıntısı olmayan insan, fakir para sıkıntısı olan insana deniyor değil mi? Haliyle Peygamberimizin çok yoğun büyük paraları yoktu. Tabii ki de insanlar bağış yapıyordu, ona destek olmaya çalışıyordu falan ama o daha çok işte bir hayvan kesildiğinde, bir koyun kesildiğinde ön bacaklarını yemeyi çok severdi. Koyunun ön kollarını severdi Peygamber Efendimiz. Onu mesela bir kolu ayırdıysa diğerlerinin tamamını dağıtmayı tercih ederdi. Bir hurma ile oruç açtı görülmüştür saçlarını. Yeri geldiğinde buraya kadar, yeri geldiğinde kulak memesinin seviyesine kadar ve ince kısaltarak da kestiği bilinir. İnsanlara güzel tebessüm ederdi. Seslenildiğinde bütün vücuduyla dönerdi. Biz biraz Peygamber Efendimizin yaşam tarzına, hayata bakış açısına bakıyor olsak ne kadar güzel bir insan olduğunu fark edeceğiz aslında. Dönemin insanların mucize ile ilgili soru vardı ya da işte fikir beyanı vardı. Düşünsene, İslam yok, bir kitap yok, bir peygamberlik söz konusu değil vesaire. Ama o dönemin insanları bile onu Muhammedül Emin diye çağırırdı. Muhammedül Emin, emin olan, emin olunan insan, bir şey olduğunda hakkaniyetle cevap verebileceğini düşündükleri kişi Hazreti Muhammed'di. Onu gökyüzünde hep bir bulut takip ederdi. Böyle gölgelik gibi üzerinde gezinirdi. Siz mucizeyi başka yerlerde arıyorsunuz Cem Yılmaz'ın dediği gibi. Yani Öyle bir kalbi yaratmış olması bir mucize değilmiş de işte Allah diyen aslan videosu dediği gibi Cem'in yani Allah dedi ve bu bir mucize diye bakıyor olmamız çok enteresan. İnsanlar tabii diledikleri gibi inanabilir, diledikleri şeye inanır, diledikleri şeye inanmaz. Bununla alakalı hiç kimse işte karşı tarafa müdahale edemez. Bu özgürlük denilen bir şey var ki İslam'da da bu böyledir. Dinde özgürlük vardır, zorlanmaz insanlar. Fakat tebliğ dediğimiz şey çok kıymetli bir mevzu. Biz hep, ben kendi adıma söylüyorum, ben hep o tarafından baktım. Yani yaratıcının bahsi geçen kural ve kaideleri aslında evrensel kural ve kaideler. Hal böyle olunca dünyanın tamamının benim Allah'ımın önerdiği, yapmamızı emrettiği kural ve kaideleri yapıyor olsa ortada ne savaş kalıyor, ne ihanet kalıyor, ne kaos kalıyor, ne fakirlik kalıyor. Yani o zaman yalan söylememek evrensel bir kural değil mi? Gıybet etmemek, birbirinin arkasından konuşmamak evrensel bir kural değil mi? Yani bir işte atıyorum neydi, Penguin'in bile işte eşi vefat ettikten sonra kendisini yalnız, mahzun hissederek üzüntü içerisinde kahrolarak öldüğünü düşünürsek, tek eşliliği tercih eden bu penguen kadar olamıyorsak, yaratıcının zina etmeyin söylemi evrensel değil mi? Bakıldığında diğer kural ve kaideler de aslında insanın kendisi için var olan, olması gereken, yaptığında karşılığında fayda göreceği mevzular. Ben Tanrı'ya inandım, peygamberine inandım ve finalde senin dediğin çıktı. Tanrı yok. Ben ne kaybetmiş olabilirim? Ben onu soruyorum sana. Fakat eğer benim dediğim doğruysa sen sıçtın.